İyi akşamlar efendim. Bir siyaset meydanında daha yine birlikteyiz. Bu akşamki konumuz müzik. Dört değerli konuğum var sayın seyirciler. Sayın Orhan Gencebay, Sayın Ahmet Kayar.
Merhaba gözüm aslanlar gibi.
Sayın Candan Erçetinceviz ve Sayın Müslüm Gürsel.
Merhaba, evet.
Ben hemen sözü arabesk müziğin kralı ve ilk temsilcisi Orhan Bey'e vermek istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Ali Bey. Gayet iyi hatırlıyorum. Bu müziği Türkiye'de ilk ben yaptım. Adına arabesk dediler ama hayır, ben arabesk yapmıyorum. Sokaktaki insanların hislerine tercüman oluyorum. Bir de sigarayı ilk içtiğim günü hiç unutamıyorum Ali Bey. Sabri vardı mahallede. Siz bilmezsiniz. Çalım Sabri. İyi top oynardı. Onların evinin arkasında içmiştik. Hey gidi, bir de Ayten vardı. Sabri ona yanıktı.
Efendim Ayten'e şimdi girmeyelim isterseniz.
Sözümü kesmeyin, ben sizi dinledim ama.
Müslüm Bey zaten siz konuşmuyordunuz ki söz vereceğim.
Siz orada rahat oturamadınız. Bir sandalye getirtelim.
Merci beaucoup. Çok naziksiniz Orhan Bey.
Efendim lütfen kendi aramızda konuşmayalım. Ahmet Bey.
Şimdi gözüm, bir Ahmet Kayar kolay olunmuyor. Bırakın beni, sıradan bir insanı bile dünyaya getirmek için ana babalar aslanlar gibi mücadele ediyor. Bir kere ben arabesk yapmıyorum, özgün müzik yapıyorum. Bak gözüm, ben halkın arasından çıktım, az önce çıktım. Buraya halk otobüsüyle geldim. Otobüsün içi ağzına kadar halk doluydu. O kalabalıkta cüzdanımı çarptılar. Şimdi ben ne demek istiyorum? Benim o cüzdanımı çarpan arkadaşı tarih yargılasın. Ama bir de şu var gözüm. İnsanların paraya ihtiyacı var, öyle değil mi? Ben ne diyorum? Ha bak, bir de şarkı sözü yazdım otobüste. Sözleri şöyle. Bir mavi otobüs gelirdi, beni alır giderdi gözüm. O mavi otobüste kimi cüzdanımı çarpar, kimine otomatik kapı çarpar annem. Beni vur, ona çarpma, bana çarp anne, ağlama gözüm.
Oraya geleceğim efendim.
O sataşma var.
Kimse size sataşmıyor efendim. Candan Hanım.
Evet.
Hayır, söz sırası sizde de onu söylemeye geldim.
Teşekkürler Ali Bey. İyi oldu bu konuyu açtınız. Ben tabii daha yeniyim piyasada. Yaşım ne, başım ne. Çok gencim Ali Bey. Müzikte çok şey yapmak istiyorum. Fransızca şansonlar okumak istiyorum.
Türkiye'de yaşıyoruz bacım, bırak şansonu mansonu. Şöyle yanık bir bozlak oku da dinleyek. Ahmet Bey, ben sizin sözünüzü kesmedim ama evet.
Müslüm Bey lütfen efendim.
İslam hukukunda şer'i hükümlerin tatbikine binaen mevcut anayasal sistemde dini vecibelerin bir zorunluluk olması, getirilmesi istenen bir takım şer'i hükümleri askıya almaktadır.
Hadi mi?
Asıl anayasal hükümlerin tatbikini açığa çıkaran bir takım koşulları göz önüne alıp mevcut hükümleri ona göre dinlemek lazım.
Şer'i hükümlerin konuluş amacı...
Hatemi!
Yahu daha bir şey demedim. Deli edersin adamı.
Deli değil, deli Hatemi.
Gözüm deminden beri soracağımı unutuyorum. Konumuz müzik. Hatemileri niye çağırdınız?
Biz çağırmadık efendim. Zaten buradaydılar. Onlar burada yaşıyorlar. Candan Hanım?
Bekarım, çok isteyenim var, vermiyorum nikahımı. İnanın taliplerden gına geldi. Beyoğlu'na çıkıp şöyle yürüyemiyorum. Yürüyorum, on binler peşime takılıp anamızı gönderip seni isteyeceğiz kız diyorlar.
Bırak bu ağızları gözüm. Ayrıca şarkı söyleye söyleye ben de yolda yürüsem benim de peşime takılırlar. İstersen sen şu kulaklarındaki küpeleri çıkart.
Sizin karşınızda genç erkek popçu yok Ahmet Bey. Ayrıca şu gençlerin yakasında bırakın artık. Bir öğretmen olarak daha fazla ikaz etmeyeceğim sizi, atacağım dışarı.
Hele ne dedik şimdi gözüm? Gel barışalım aslanlar gibi.
İyi verdiniz dersini hocam. Sağa sola saldırıp duruyordu. Fakat siz orada rahat değilsiniz. Şöyle arkası parmaklıklı bir sandalye olsaydı ters binerdiniz. Rahat edin diye ben şey yapıyorum.
Merci beaucoup. İyiyim böyle Orhan Bey.
Efendim siz bir de en seksi şarkıcı seçildiniz.
Ne seksi Ali Bey? Dediğim gibi ben aslen bekarım. Ben bilmem seksi. Ama Galatasaray Lisesi'nde öğretmen olduğum doğrudur.
Fener'den başka lise tanımam aslanlar gibi annem.
Şer'i hükümlerin Susutum, susutum.
Hatemi! Susutum, susutum değil, sustum Hatemi!
Müslüm Bey.
Geldik mi? Sağda iyiymiş.
Buyurun, söz sizin efendim.
Ben Ali Ekber Bey.
Ali efendim, yalnız Ali.
Peki Hüseyin Çavuş, ben şunu söyleyeyim. Ben kadersiz, isyankar, feleğin tokadını yemiş çilekeş insanlar için müzik yapıyorum Binnaz Hanım.
Peki Müslüm Bey, bize şunu rahatlıkla söyleyebilir misiniz efendim? Üç tunç tas kayısı hoşafı.
Memnuniyetle. Üç tuş toş, üç tuş hoş.
Şer'i hükümlerin Susutum.
Hatemi!
Üç tunç tas kayısı hoşafı. Ben dedim Ali Bey, bakın söylüyorum. Üç tunç tas kayısı hoşafı.
Üç tunç tas kayısı hoşafı. Bundan kolay ne var?
Bir kadının ağzına çok yakışıyor bu tekerleme. Özellikle sizin ağzınıza. Bir tabure olsaydı altınıza.
Ay istemez Orhan Bey. Merci beaucoup.
Ben demem gözüm, halk ekmek bulamıyor, siz tunç taslarla hoşaf içiyorsunuz. Bu olmaz. Ama bir gün hep beraber içeceğiz o hoşafı. İşte o zaman aslanlar gibi söyleriz.
Ben oraya geleceğim efendim. Özür dileyerek sözünüzü kesiyorum çünkü şu an Müslüm Bey yanıyor galiba.
Bağrım yanıyor Mustafa Ali. Ne bağrı gözüm, cigarayı yanık unutmuşsun üstüne düşmüş. <laughs>
Şer'i hükümlerin konuluş amacı...
Hadi mi?
Yahu daha bir şey demedim. Efendim bir de baba meselesi var. Gerek size gerekse Müslüm Bey'e baba diye hitap ediyorlar.
Bu yöresel bir sesleniş. Trakya'da da Orhan Ağa diyorlar. Yöre yöre değişiyor.
Oraya geleceğiz efendim.
İbo'ya da baba diyorlar Orhan Bey gözüm.
Tahmin ediyorum onlar İbo'nun kendi öz çocukları.
Efendim oldu olacak, sizlerden birer de şarkı dinleyelim.
Dün gece hep seni, seni düşündüm. Söylediklerine aklım takıldı. Uykumda bir sağa bir sola döndüm. Alaycı gülüşe aklım takıldı. Yüzünde şüpheli bir anlam vardı. Bana ne dediysen sanki yalandı. İçimi tarifsiz bir korku sardı. Aşkımı düşündüm, aklım takıldı.
Aşk hata değil, utanılmaz aşklardan gün gelir hata yapmayı da özlersin, doğrular sarar tatsızca dört yanını bir anda. Aşk hata değil, utanılmaz aşklardan gün gelir hata yapmayı da özlersin, doğrular sarar.
Biz dağlarda keklik idik, şimdi bu çöplükte karga olduk. Bizim de boyumuzu aştı bu şehir, yerlere serildik, madara olduk. Bizim de boyumuzu aştı bu şehir, yerlere serildik, madara olduk. Demedim mi Haydar, demedim mi sana, bu İstanbul yutar adamı. Demedim mi Haydar, demedim mi söyle, bu şerefsiz geceler satar adamı. Demedim mi Haydar, demedim mi sana, bu İstanbul yutar adamı. Demedim mi Haydar, demedim mi söyle, bu şerefsiz geceler satar adamı.
Şer'i Hükümlerin.
Hatem mi?
Oraya geleceğiz efendim.
Ummazdım bu kadar zalimliğini. Boş yere yanmışım yıllardan beri. Demek ki yalanmış sevdiğin beni. Bir damla gözyaşı değmezmiş sana, değmezmiş sana. Bir damla gözyaşı değmezmiş sana.
Efendim ben hepinize teşekkür ediyorum. Saat sabahın 5'i oldu. Şimdi biz buradan topluca çıkıp Dolapdere'de bir işkembe içeceğiz. Ardından da balığa çıkacağız. Hepinize mutlu sabahlar efendim. Şer'i hükümlerin sustum.
Hatem mi?